Bugün Akçabük Kamping'e geldik. Üçüncü kez düzenleniyor Motofest. Datça Motofest. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok büyük bir katılım var. Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nereden geldiniz?
Didim'den.
Didim.
Evet.
Aa, yakın. Yakın sayılır ya.
Aynen.
Egeli. Orada mı yaşıyorsunuz?
Uçak nerede? Bazılarımız orada yaşıyor.
Tamam.
Bazılarımız İzmir'de.
İzmir.
İzmir'de, Kuşadası'nda.
İzmir.
En uzak ben geldim.
Nereden?
Marmaris.
Oo. <laughs> Evet, Marmaris uzaktır.
Ev sahibimiz.
Evet,
Motorlarımıza, araçlarımıza parça aldığımız aksesuarcı abimiz de sağ olsun bize eşlik etti.
Tamam.
Avcı Motor Aydın'da.
Ne güzel.
O da burada.
Valla güzel bir şey ya.
Aynen.
Dün açılıştı.
Evet. Dün mü geldiniz, bugün mü?
Dün geldik.
Biz dün geldik, evet.
Ben Muğla'dan geldim dün arabamla. Yolda hep motorcuları gördüm yani. Motor.
Siz miydiniz?
Nasıl?
Size korna çalıp el sallayan
Yok yok yok. Korna çalmam. Korna çünkü
Şey, böyle bir kornaya basıyor ya arada bir.
Yok yok. Onlar önemli şeyler bunlar. Birden korna çalarsın, şey yapar.
Yok, önce şey zannediyorsun hani bir şeyden rahatsız ediyor seni.
Ha, tabii. Tabii öyle düşünürsün.
Sonra bakıyorsun bir heyecanlı, o da motorcu belli yani.
Tek muhabbet yeri burası.
Evet, siyasetten, spordan uzak.
<laughs> Aynen.
Tek sohbet yeri. Evet.
Çıkarsız, karşılıksız, sadece muhabbet edilen yer. Başka motosiklet.
Siz artçı mı oluyorsunuz? Artçı mı?
Ben
Motorcu kendisi.
Yok mu? Hepsi mi sürücü?
Herkes sürücü.
Aa, zaten şeyden belli.
Arka koltuklarda bu ürünler olduğu için oturacak yer kalmıyor.
Tamam, motorlar da güzel hepsi.
Kocaman benim motorum.
Ha.
Şuradaki kırmızı.
Kırmızı mı?
Aynen.
Kaç sesi?
110.
Bendensin sen de. <laughs>
Arkadaşımız da son hızla geldi 65'le. Peşinden ben de geldim.
İyi.
Peşinden ben de geldim. Kardeşime eşlik ettim binlik motorla. Benim için mükemmel bir keyifti. 2 saatlik, 2,5 saatlik yolu 8 saatte geldim.
Tabii ya.
Çok heyecanlıyım.
Gelirken şeye rastladınız mı bilmiyorum. Çok bisikletçi vardı.
Evet.
İşte evet gördük.
Vardı.
Herhalde bir etap mı vardı? Ne vardı buralarda bilmiyorum.
Kesinlikle bir şey vardı ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Ee,
Yabancı vatandaşlar da vardı aralarında. Yani hepsi de bize selam verdi.
Çok bayağı kalabalıktı evet.
Hepsi selam aldı. Güzel insanlar.
Motorcular da onlara selam verdi. Ben onları da gördüm. Bizim de burada 29'unda başlıyor. Evet, Didim motosiklet topluluğu. Didim'den gelmiş arkadaşlarımız. Hepsi motorcu. Motorcuların zaten hep yüzleri güler.
Evet. Konuşabiliriz videoda değil mi?
Tabii istediğiniz gibi.
Ne de olsa sileceğim ben onları. Montajda atacağım, istediğinizi söyleyin.
Bu tek şeyi var, kusuru var. Rüzgar falan olursa konuşmalarda şey oluyor, pürüz oluyor. Evet. Arkadaşlar, motorlar her yerde.
Merhabalar.
Merhaba.
Siz nereden?
Aydın.
İkiniz mi geldiniz? Ha, ne güzel.
Burası Honda NT1100 Türkiye grubu. İstanbul'dan, Aydın'dan, yani şu alan. Bakın
Şu alan böyle.
Şuradan böyle arkaya doğru gidiyor.
Arkaya doğru aynı grup.
Honda NT1100 şu arkanızdaki motor var ya.
Şu mu?
Hayır, bakın. Evet. 15-20 tane var zaten.
Sizin de mi böyle?
Bu bizim. Eyvallah. Datça'da yaşıyormuş beyefendi.
Her sene çekiyorum buraları böyle.
Çekiyor.
Sosyal medyanızda kendimizi görebilecek miyiz?
Tabii YouTube'da.
Eyvallah.
Merhabalar. Siz nereden? Sizden?
İstanbul.
İstanbul. Oo, bayağı.
Motosikletlerimiz hepimizin aynı, yerlerimiz farklı.
Aynı marka değil mi?
Evet.
Honda.
Aynı markanın aynı modeli.
Aynı marka.
Gelin göstereyim ben.
Tamam. Hı. Ha.
Hepsi aynı bunlar.
Hepsi aynı. Ha.
Modelleri farklı.
Tamam.
Bu var.
Ama aynı model şey, marka.
Bu var.
Aynı şey, evet.
Şöyle gelin benimle. Buradan öteye bakın, hepsi aynı.
Ne kadar dediniz?
Bunun içinde ne var? Size sundukları.
İşte elektrik, alan, yapılan konserler, çadırlar kendimizin.
Çadırla kalma. Kendinizin.
2000 lira veriyoruz.
Gecelik mi?
Hayır, toplam.
Toptan, ha, iyi.
Kalmak istemeyenler otelde vesaire kalmanlar da 1000 lira.
Peki buranın mesela benim oğlan bilet aldı.
Hı.
O ne bileti acaba? Burada kalmıyor mu?
Günübirlik girmek için.
Öyle mi? Ha, koluna bir bant gibi bir şey yapıyor.
İşte bunlar konaklamalı, yeşiller konaklamasız.
Ha, ondan vardı. Ha.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Buradan sonra neresi?
Biz Aydın'a döneceğiz artık. Çünkü pazartesi okulumuz var şimdi.
Yok mu arkadaşlar?
Bu motosikletçilerin sezonun son festivali.
Son kamp yapıyorsunuz.
Bizim yaptığımız yani 7-8 civarı. Ben genelde Aydın'da oturduğumuz için biz Akyaka tarafını çok
Hı hı hı.
Her tarafta da şey.
tercih ediyoruz. Evet. Gökova ayrı bir cezbediyor.
Evet.
Evet.
Benim Datça ile ilgili en büyük hayal kırıklığım şu olmuştur. Marmaris harika, dağlar yemyeşil. Datça'ya geldiğimde dağların kelleşmesi çok çok garipsiyorum. Yani şuraya baktığın zaman Gökova'da özellikle Akyaka Akbük arasındaki o çok güzel koylar var orada.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani denize girip dağ seyretmeyi seviyorum. Çünkü o kadar orman, bu taraf yemyeşil koylar.
Ama buradaki koylar ağaçlı.
Ama işte ben şu dağların kel olmasını çok şaşırıyorum.
Yol kel yerlerde.
Ya mesela Marmaris'ten Selimiye tarafına geçiyoruz.
Mesela.
Keza yine öyle.
Bir de yangın olayı olmuş değil mi?
Bu Datça'nın şeyi çok muhtemelendir.
Bazılarında yangın.
Ha zaten zirvelerde pek orman yok da orman alanlarda yol yok.
Geçmiş yıllarda.
Yani ana yol yok. Bir de yağışı çok az alıyor tepeler.
Muhtemel bir sebebi vardır yani.
Mesela Selimiye, Orhaniye bunlar çok yağış alıyor.
Sıkıntı yok.
Şu motorların sesi ne zevkli değil mi?
Harika.
Çok güzel düzenlemişler. Evet arkadaşlar, hepsi sohbet arkadaşlar. Zaten motorculuğun şeyi bu.
Hocam merhaba, nasılsın?
Sağ ol.
Tanımadın beni ya.
Tanıdım seni. Tanımaz mıyım? Tanıdım.
Benim resim hocam.
Bora. Senin ne işin var burada Bora? Datçalıları almıyorlar buraya.
Nasılsınız Hocam?
Yankı.
Sağ ol, sen de iyisin.
Hani ben sizi görmeyeli ya.
Evet, yani.
Yankı sen Datça'da mısın?
Datça'dayım ben.
He. Arkadaşlar nerede?
Arkadaşlar Manisa'dan var, Muğla'dan var, Marmaris'ten var.
Sen nereden tanışıyorsun?
Ben de motorcuyum işte. GS var bende de. Büyük. Biz de dolaşıyoruz. İtalya, İspanya, her yere gidiyoruz.
Oldu.
Her zaman iyiyiz.
Yankı şöyle çeke çeke gideceğim.
Tamam.
İşimiz bu biliyorsun.
Tamam.
Memnun oldum arkadaşlar. İyi eğlenceler.
Var mı yapacağım bir şey?
Yok yok.
Hepsi arkadaş benim burada.
Biliyorum ya. Ya bunlar zaten pozitif, güzel insanlar ya. Motorcu insanlar böyledir. Yani.
Aynen, çevre dostu da. Hiç
Bu sohbet etmeyi severler, çevreyi, doğayı severler. Yani böyle bir şey bu.
İyi tatiller.
Sağ olun hocam.
Evet arkadaşlar, öğrencilerimiz de var. Yankı, bak benim öğrencilerden çok var böyle.
Hepsinin kulüplerin ablemi var bir
Ne yazıyor? Koca kafalar. Oh gel keyfim gel. Siz nereden?
İzmir'den efendim.
İzmir.
Evet.
İzmir neresi?
Karşıyaka. İzmir Karşıyaka.
Ya bu Karşıyakalılarda ne varsa kimden tanısam İzmir Karşıyaka diyor ya. Gezmeyi seviyorlar herhalde.
Çok seviyoruz.
Ben de İzmirliyim ama.
Öyle mi?
Ama gerçek ha. Soruyorum Karşıyaka diyorlar.
İzmir abi bir tık fazlası işte abi.
Evet.
35,5.
O çekişme daha devam ediyor mu?
Hep ediyor abi. Hiç
Sporda daha çok eder değil mi?
Doğru.
Zaten bir tek onda ediyor abi.
Karşıyaka Göztepe. Halbuki spor...
Ama bir zamanların Göztepe'si.
Tabii tabii.
O 60'lı yılların sonlarında.
Sizde ne var motor?
Bizim motorlar bunlar abi.
Biri bu, arkada da Afrika Honda Afrika Twin var.
Markası ne oluyor? Honda mı?
Evet.
KTM
var abi.
Ha, şuradaki arkadaşlar da hep Honda'ymış. Aynı gruptanız biz dedi öyle o tarafa doğru. Dün mü geldiniz siz de?
Dün geldik.
Sonuna kadar buradasınız.
Nasipse bakalım.
Tamam. İyi eğlenceler.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Ne güzel bak. Tertemiz de hava Sedat. Hava da tertemiz.
Neşeli insanlar zaten.
Evet, neşeli, güzel insanlar ya. Yarın öbür gün, yarın gelecek çokmuş.
Evet.
Çünkü hani hafta sonu tatil oluyor ya.
Daha bazı yerler boş tabii. Yarın Muğla'da çok günü birlik.
Nereden geldiniz? Bodrum. Bodrum. Aa, komşu. Karşı komşu. Siz?
Nazilli.
Nazilli.
Aynı. Nazilli. He. Tabii oralara yıllar oldu gitmiyorum Nazilli'ye. Denizli'de ben büyüdüm de Nazilli'ye süt almaya giderdik.
Süt almaya.
Şeydi, Mandıra'da çalışıyordum bir ara. Yani gençliğimde. Nazilli'ye her sabah gider gelirdik. O kadar yakındı Denizli'ye. Hala da ilişkileri sürüyordur. Motosiklet sevdalıları Türkiye. Ana. Bunlar yeni geliyor herhalde, değil mi? Yeni geliyor. Daha yarın da çok gelecek olur. Siz bu gruptan mısınız?
Değilim.
Motosiklet sevdalıları. Bunlar kim acaba ya? Aa, tavuklar da geziyor, ne güzel. Ne? Selam. Siz bu gruptan mısınız?
Biz bu grupta, Diyarbakır grubu.
Şurada mı? Arka tarafta mı? Şurası. Siz Diyarbakırlı.
Alan dışındaki otopark girişine park eden Peugeot Partner, lütfen aracınızın başına gidiniz.
Diyarbakır'dan gelmemişsinizdir ama. Vallahi mı? Ta oradan. Aa maşallah.
Alan dışındaki otopark girişine park eden Peugeot Partner, lütfen aracınızın başına gidiniz.
Ne güzel. Bu gruptan kimse var mı? Siz bu gruptan değilsiniz değil mi?
Biz bu taraftarız.
O başka mı?
Biz İzmir'den geldik.
Sizin tavuğunuz da var ya.
Biz tavuksuz yapamıyoruz.
Allah Allah.
Biz tavuksuz yapamıyoruz.
Ne güzel ya. İzmir nereden? Karşıyaka.
Gaziemir var, Çiğli var, Menderes var.
Öyle mi? Ha. Bu profesyonel motorcu nasıl oluyor ya? Profesyonel diye yazmışlar.
Onlar galiba şurada oturan arkadaşlar. Uzun zamandır ben de takip ediyorum onları.
O işlerin şeyi diyorsunuz.
Evet.
Piri.
Güzel, güzel, güzel bir grup.
Evet.
Biliyorum.
İsim neydi?
Benim adım Engin.
Ben de İzmir doğum yerim.
Evet, harika.
Ha, İzmir Buca'da oturuyoruz.
Buca'dasınız.
Ama burada Datça'da yaşıyorum. 40 yıldır.
O harika.
Böyle bir de sizlerle tanışıyoruz falan.
Harika. Tabii ne güzel oluyor.
Böyle arada bir etkinlikler oluyor. Güzel etkinlikler.
Harika. Memnun oldum o zaman.
Ben de memnun oldum. Muzaffer.
Engin. Şunu çekeyim. Tabii.
Motor bu ya. Her yere gider motor ya.
Aynen.
Bu arkadaş İzmirli bak bu.
Çok belli değil mi? <laughs>
Duruşundan belli. Bu Gaziemir mi?
Çiğli abi benim.
Çiğ. Nasıl yaklaştım ha?
Evet. <laughs>
Evet. İzmir'de Buca Bağlar'da başladı hayatımız. Buca Bağları'nda böyle doğada hep gidiyor. Denizli'de yine dağlarda, tepelerde. Buraya tayinimiz çıktı öğretmen olarak. Evet.
Bak 1, 2, 3, 4, 5 çadır öğretmen burada.
Şunlar mı? Hepsi.
Evet. <laughs> Evet, aynen öyle.
Ay, ne öğretmeni?
Okul müdürü var, İngilizce öğretmeni var, Türkçe öğretmeni var, bilgisayar öğretmeni var.
Oo, ne güzel ya. Vallahi. Aynı okuldan mı hepsi?
Vallahi. Hepsi farklı okuldan.
Farklı okuldan.
Zaten çoğunlukla öğretmen büyük bir
Motor birleştiriyor hepsini ama.
Evet.
ihtimalle.
Evet ya. Çok güzel bir şey ya. Çok güzel bir şey. Allah kazasız belasız güzel sürüşler nasip etsin. Allah Allah. Bunda da çıkıyor. Bir mavilik var böyle şeyde. Atmosferde.
Çam ağaçlarının mavi.
Siz çekildiğiniz bir sakıncası var mı?
Yok.
Nereden geldiniz?
Biz buralıyız. Palamutbükü. Buranın yerlisiyiz. Üçüncü defa katılıyoruz.
Hadi ya. İyi.
Ama birincisinde düğünüm vardı. İkincisinde geçen yıl tatildeydim. Üçüncüsü bu sene nasip oldu. Geldik. Çok beğendim.
Bu 3 yıllık evli misiniz? 3 yıl mı?
2 yıl oluyor bu üçüncüsü.
2 yıl.
21 Ekim'de 2023.
Kimlerdensin Palamutbükü'nde?
Soyadım Gülada.
Gülada.
Evet.
Gülada otel miydi neydi?
Yok, Gülada zeytinyağı fabrikası.
Ha, Gülada.
Zeytinyağı fabrikası işletiyorum.
Gülada. Hani duydum da ben de Datçalıyız biz de.
Başkanım.
Ha, Feyzullah Bey'in yeğeni oluyorum. O benim amcam.
Biz de Datçalıyız. Sen de
Öyle mi?
Ayı Ayağı
mi Datçalı?
Evet.
oyununa katılmak
Ha.
Kuzeniz biz zaten.
isteyenler DJ alanının orada
Kuzeniz.
Kuzenim.
oyunumuz başlıyor.
Motor var mı?
Ayı Ayağı oyununa katılmak isteyenler DJ alanının orada oyunumuz başlıyor.
Motor var. 2017 model Honda Space Alpha 110 cc.
Oyunumuz
<laughs> Mondial Revival 50'lik. <laughs> Ama 80'lik yaptım.
Ha, ne güzel.
<laughs> Ama 80'lik yaptım.
Vallahi ne güzel bir şey ya. Gelmişler ta uzak yerlerden.
Bunu yayınlar mısınız?
Yayınlanıyor.
Tamam.
YouTube'da.
YouTube isim ne?
Muzaffer Özgen.
Tamam. Tamam hocam.
Unutursun.
Yo, bakarız biz.
Unutmam.
Ben şimdi bakacağım.
Hadi ya. Sizin isminiz neydi?
Oğuz Gülada, Ezgi Gülada, Çağrı Okumuş.
Tamam, memnun oldum.
İyi festivaller.
Palamutbükü'ne sıkça geliyoruz biz.
Yiyeceğin ismi nedir?
Benim bu kanalda falan.
Efendim?
Yiyeceğin ismi nedir?
Şeyde tabelada yazan halka tatlısı ama şey.
Evet, bu tarafa geldikçe güneş arttı Sedat. Bu taraflarda güneş arttı. Akçabük. Evet, Datça'nın en güzel yerlerinden bir yer arkadaşlar, görüyorsunuz. O deniz pırıl pırıl.
Oturuyorlar abi.
Vallahi çok güzel görüntüler ya.
Oturanlardan güzel şeyler çıkıyor yani.
Kamping marketi de var ya. Bak tatlısı var.
Evet, her şey var. Hı hı.
Yani bu tatlıdan yenir yani Sedat. Bir tane alalım bari.
Evet. Yok yok.
Ha? Sen bir şey yemiyorsun ya. Sen yaşıyor musun ya? Arkadaş bu yetkili birisine soralım da kaç kişi falan varmış ya. Bayağı insan var ya.
Burası yarın akşam var ya, tıklım tıklım dolar burası.
He? Yarın burada boş yer kalmaz.
İskeleden sağdan soldan da gelir.
Hayır, evet. Datçalılardan da gelen olur.
Levent abi.
Bence ben vuruyorum ya.
He? Kimle tanışırız?
Marmaris, Motomaris mağazası Aydın Kürşat Altınışık'ta.
Motomaris.
Sonunda ödül var mı? Sonunda ödül. Ne var?
Kask.
Hadi be.
Bir tane onda 8 yapman lazım. Onda 8.
Abo, atış yarışması. 10 taneden 8'ini mi vuracaksın?
Onda 8 evet.
Onda 8. Bir kask veriyorlar. Bir kask veriyorlar. Sizi çekeyim şöyle. Nereden?
Muğla. Merkez.
Motorla mı geldiniz? Evet. Muğla'lıyım ezelden. Ha yok be, o başkaydı ya.
Polat Alemdar gibi duruyorsun maşallah.
Destek var mı öyle? Atabilir, alabilir istediği gibi. Niye başta söylüyorsun?
4'te 3. 5'te 4 vurdu. 6'da 5 kask alacak herhalde. İnşallah.
Nereden geldiniz?
Marmaris.
Ah, bizim.
Çok
<laughs> Bizden. Ama asıl memleket neresi?
Ben Ankaralıyım.
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş. Bu neymiş? Ne satıyorlarmış burada?
Kulaklık var.
Kulaklık falan. Teknolojik şeyler.
Efendim?
Motor satıyorsunuz mu taksitler?
Evet. Satıyoruz.
Ne marka bu?
KTM. KTM ve Husqvarna. Avusturya firması.
KTM.
Evet, KTM.
Şunlar dağlarda gitmek için herhalde.
Bunlar arazi için, evet. Bunlar yol motosikletleri. Muğla'dan geldik.
Muğla'dan.
Merkezden.
Tamam. Kolay gelsin.
İyi günler.
Hayırlı işler. Allah, motorlar çok güzel ya. Mahalle Afet Gönüllüleri Makamı. Bunlar Datçalı onlar. Bunlar ne yarışması yapıyormuş? Gel çekelim.
Bence yeterli.
Bu kadar mıydı ya?
Bu yarışmada ödül var mı?
Bilmiyorum abi.
Herkes yerlerini alsın bakalım.
Merhaba Barış.
Nasılsın abi?
He, seni sormalı.
İyidir.
Şöyle çekeyim bir.
Bir yaramazlık yok.
Hep fotoğraflarını izliyorum zaten.
Eyvallah, sağ olasın.
Bayağı gezdim, gittim değişik yerlere ya.
Abi geziyoruz, dolaşıyoruz, görev icabı.
İyi ya, ne mutlu sana ya.
Eyvallah.
Yavuz, ekipler hazır mı Yavuz?
Vay be. Yapabiliyorlar mı bakalım?
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Bunlar bizim takımdaşlık oyunlarımız ekiplerde.
Öyle mi?
Tabii tabii, bu oyunlar bizim takımdaşlık oyunlarımız. Burada aynı senkronizasyonda hareket etmelerini sağlıyoruz.
Evet,
bir ekip olarak hareket etmelerini sağlıyoruz. Amacımız o.
Başla.
Gördüğün gibi bak, aynı senkronizasyon yapmaları lazım ki yürüyebilsinler, yoksa yürüyemezler.
Tabii.
Sağ. Sol. Sağ.
Konuş abi.
Sol. Tamam, tamam. Tekrar abi, tekrar.
Evet, bravo.
Ayağa geçirebilirler aslında.
Daha zorlanırlar. Bak senkronizasyonu görüyor musun?
Evet, o çok güzel. Çok uyumlu gidiyor. Evet.
Başa baş gidiyorlar şu anda bak. Bak hızlanıyorlar. Ah, kaçırdı.
Muzaffer Bey merhaba.
Merhabalar. Ne haber? Sağ olun.
Merhaba.
Çekiyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Mahkeme mi?
Hayır, Motofest organizasyon.
Yok. Bu şeyde. Çok güzel organizasyon yalnız.
Evet.
Beğendik. Yani. Katılan sayısını falan biliyorsunuz mu?
Yani şimdilik.
Yarın da gelecekler varmış da.
Var, bayağı var. Yani tam olarak kapı bilgisini alamadım daha.
Öyle mi?
İyi günler.
Evet arkadaşlar, burası da asıl çekeceğimiz kısım burası.
Çok eğiliyorsun. Hey!
Tamam, buraya bak ne güzel. İşte burayı ben kışın da hep çekiyorum da şuradan her zaman güzel bir görüntüsü olur.
Bu bizim standart formlarımız. Bunları bozamıyoruz ama profene özel
Ben buradayım, siz yürüyorsunuz.
Ben yürümüyorum.
Ya gitsene, kırmızı çok iyi.
O yolu ben sevmiyorum.
Geliyorum.
Hadi koş, koş. Yerimi oynadın ne dün gece, dün fotoğraf çekerken. Çok güzel renkler çıkıyordu ya.
Hadi hadi. Onlar düşecek, onlar düşecek. Onlar düşecek.
Evet arkadaşlar, Datça'mız bulunmaz bir yer böyle etkinlikler için, görüyorsunuz. Akçabük hemen denizin dibinde, sahilde güneşlenenler, denize girenler, yarışmalar, sohbetler. Motofest katılımcıları güzel bir zaman geçiriyorlar. Sen yarıştın mı?
Muzaffer abi ne yapıyorsun, iyi misin?
Şükür be, orta şekerli.
Ve şampiyon. Herkes şampiyon işaret etsin. İşte şampiyon. İşte şampiyon. Helal be. Bravo.
Şimdi omuz alıyorlar.
Hadi hadi.
Neyin şampiyonu?
Tavla şampiyon oldum abi.
Hadi ya.
Al.
Burada devam ediyor şey. Vallahi 18'i ondan 8'e atarsan kask veriyorlar. Organizasyon çok güzel.
Harika.
Artık bayağı tutuldu Türkiye'nin her tarafından, ülkemizin.
Ve her taraf ayrılan yerlere de yarın veyahut da bu akşam dolar ayrılan yerler.
Burada insanlar var. İnsanların her türlü ihtiyaçlarını da karşılayacak şeyler var. Evet, evet. Vallahi dikkatli sürdükten sonra motorda bir şey olmaz bu motorlarda. Bunlar güvenli motorlar. BC'ler. Aa, kocaman at gibiler ya. At gibi arkadaş. Şu motorlara bak ya. Bunları biz kullanamayız arkadaşlar. Bunları ayağımız zaten yere değmiyor. Böyle motorlarda.
Bak işte bakın çapar. Bunda da değmeyecek mi ayağı?
Ha, buna binebiliriz. Bak tam onu dedim. Bu bize göreymiş.
Yani evet.
Ayağımız yere değmiyor ama yan yattığı zaman da düzeltemeyiz yani. Bizim gücümüz şeyimiz yetmez.
Büyüyünce ben de motorcu olmak istiyorum.
Almanya. Orada kayboldum. Hatta ya çok güzeldi ya. Ben çok heyecanlıyım sizin karşınızda. <laughs> Kontrol yapmayı bile unutmuş olabilirim şu anda.
Tamam abi, o zaman
Çok teşekkürler. Sağ olun.
hoş geldin tekrar. Sohbetten sonra zaten bir araya geleceğiz. Evet. Virajın çıkışı görmüyorsunuz. Çok güzel girdiniz viraja. Başınızı çevirdiniz, gazınız, oyunuz, bunuz. Aa, virajın apex bir anda sertleşmeye başladı. Motosiklet ne yapıyor? Dışarıya doğru, hadi karşı şeride doğru sağ virajda akıyoruz diyelim. İşte orada, şurada hani şey başlar ya, kelebekler. Hah, kusura bak, ah, sıçtık. Karşı şerit. Orada bariyerler. Beyin sizi korumak isterken ihanet moduna giriyor. Benim çıkışım, çözümüm nerede? Ha burada. Sağ viraj. Ama orada o maalesef yok bak engel orada. Araba geliyor. Şey var. Bariyer var. Şu kafayı oraya çevirdiğiniz zaman motosikleti en olmayacak, en olmaması gerek. Hani herkes bütün hocalarımız şey der ya, bak istediğin yere gidersin ya da gitmek istediğin yere bak. Dediğiniz şeylerin eğitimle ya da televizyonda her neyse de çok değerli. Hepsine tutunun. Ama en değerli şey Türkiye Cumhuriyeti gibi bir yerde motosiklet kullanıyorsanız Önce en ilk önceliğiniz konumlanmak, görüş, bakış, gaz, destek gazından ziyade iki tane tekerin kredi kartı büyüklüğünde değdiği, lastiklerinin değdiği ufacık bir yüz ölçümünden bahsediyorum. O asfaltın kalitesi sizi hayata bağlıyor. O yüzden önce yolu okuyun. Yolu okuduktan sonra güvenliğiniz ve planlamanıza devam edin. Yani güvenlik balonu burada çok önemli.
Güneş batarken dağlar çok güzel görünüyor. Karadağ, Yarık Dağ.
Kalenin görüntüsü harika.
Evet, çok güzel görünüyor. Şu ışığa dayanamadım da durdum işte.